Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ben oldukça iyiyim. Hazır yaz geliyorken size bir limonta tarifi vermek istiyorum. Ee, geçen sene de yapmıştım. Buzluğuma kaldırmıştım, koymuştum ve e, gerçekten çok rahat bir şekilde kullandım ve neredeyse bir sene boyunca hiçbir şey olmuyor. Buzlukta saklayabiliyorsunuz. Bugün yine e, size bu tarifi vermek istiyorum. Ee, biliyorsunuz iki portakal ve bir limondan üç litre limonata çıkıyor. Şimdi e, ben hepsini yıkadım güzelce, kuruladım. Şimdi başlayalım. Öncelikle şu uç kısımlarını alıyoruz. Böyle çok da fazla küçük olmadan şu şekilde kesiyorum ben ortadan. Bir tane de limonu kestim. Bu şekilde şimdi buzdolabı poşetine koyuyorum. Gördüğünüz gibi buzdolabı poşetim hazır. E, buzlukta çok fazla yer kaplamaması için şu şekilde ben şöyle yapıyorum. Fazla havasını da alıyorum. Ve bu şekilde buzluğa kaldıracağım. Şimdi bir tane daha yapalım.
Evet, hepsi hazır. Şimdi ben bunları buzluğa kaldıracağım. E, şimdi üç tane yapıyorum. Daha sonra devam edeceğim tekrar. Ben biraz daha fazla yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten tadı çok güzel oluyor. E, ve biz çok severek içiyoruz. Şimdi buzluğa kaldırayım. Sonra da size buzluktan e, alayım bir tanesini ve e, nasıl olduğunu göstereyim limonatanın. Şimdi ben e, buzluktan çıkarttım. Yaklaşık olarak on dakika oldu. Böyle hafif yumuşadı artık. Şimdi bunları rondodan geçireceğim. Boşaltalım. Benim rondom büyük olduğu için hepsini alıyor. E, rondonuz daha küçükse iki defa da yapabilirsiniz. Şimdi içine e, bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Yine şeker tercihi tamamen size kalmış. İsterseniz azaltabilirsiniz, isterseniz çoğaltabilirsiniz. Bir su bardağı da su koyuyorum rahat karışması için. Şimdi karıştıralım. Gördünüz, hepsi bu şekilde oldu. Şimdi kabımızı alalım.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.